Ben bir şey diyemiyorum yani. Asla erkek Buradan
Evet, lütfen, lütfen.
Duruyoruz böyle bir şey var mı?
Biz oynamıyoruz.
Adile Naşit filmindeyiz. Bugün gösterimi var. Neler söyleyeceksiniz? Hepiniz Ecem Hanım biraz başlayalım. Neler söylersiniz?
Vallahi çok heyecanlıyız. Evimizin filmi, <laughs> BKM'nin filmi ve bir sürü arkadaşımız da oynuyor. O yüzden böyle aile geldik izlemeye. Meltemciğimiz de oynuyor, Berkaycığımız da oynuyor. Bir sürü arkadaşımız var. Heyecanlıyız vallahi, bekliyoruz.
Meltem Hanım, siz neler söylersiniz? Nasıl geçti çekimler? Hemen biraz bahsedersek kısaca.
Tabii kısaca bahsedeyim. Çok kısa bir sahne oynadım. <laughs> Biz kısa bir oynadım ben. Çok heyecanlıyım tabii ki yani çocukluğumuzdan beri izlediğimiz gibi hani Adile Naşit herkesin hayatında bir yeri vardır. Ve şimdi BKM çok başka bir hikayeyle karşımıza. Çok heyecanlıyım. Ve Çağan'ın da imzası var. Onu da düşünürsek bence harika bir şey. Çok heyecanla bekliyorum. Herkes öyle olsun.
Beraber devam edelim. Siz neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle Meltem'i, Berkay'ı ve diğer bütün oyuncu arkadaşlarımızı tebrikle başlamakla beraber şimdi sinemanın sanki yeniden bir altın çağı gibi sinema salonlarının dolduğu bir dönem. O yüzden de Adile filmi de belki hani bu yolculukta yine bize moral verecek, umut verecek bir evet, aynen öyle. O yüzden burada olmamız için çok mutluyuz. Ecem'in de dediği gibi BKM ailemizin bir filmi, biz de onlar için mutluyuz. Heyecanla bekliyoruz. Seyircilerimizin tepkisi. Buyurun.
Evet.
Siz ne söylemek istersiniz?
Pas atıyoruz.
Biz de heyecanla ve merakla bekliyoruz. BKM kalitesiyle hem hüzünlü hem de bol gülmeli bir nostalji yaşayacağız diye düşünüyorum. Şeyi konuştuk Özgün'le de gelirken Özgün. <laughs> Böyle hep böyle bildiğimiz oyuncu olmamıza sebep olan filmler ve sahneler var. Adile Naşit'in de içinde olduğu, bütün o kadronun, efsane kadronun olduğu. Böyle görüp aa o film, o sahne, o hikaye, o anı deyip mutlu olacağımıza eminim. Bütün oyunculara, bütün kadroya, ekibe hem hayırlı olsun hem de ellerine sağlık diyoruz. Boygan Bey, lütfen.
Boygan, lütfen.
Boygan.
Gel. Montunu
Bu arada biz provadan geldiğimiz için herkes de bir böyle bir yarım
Enerjimiz yüksek.
Tabii ki buyurun lütfen.
Merakla bekliyorum. Gerçekten kendi adıma. Herkesin de emeğine sağlık. Çok uğraştım. Duydum, gördüm. Şahit oldum. Merakla bekliyorum. Güzel bir şey olacak eminim. Heyecanla bekliyorum. Beklentilerimi şey yapmadım ama karşılamak
Montu
Aç elini.
Cengiz bana emanet öyle değil. Evet, biz çok heyecanlıyız. Ben
Bak bu soruya çok
Evet, buyurun baştan.
Limonlu mu sirkeli mi?
Hemen.
Başla.
Ya gelmene gerek yok.
Gelmene gerek yok. Oradan
Ama montunu çıkarmış.
Turşu suyu diyorum.
Gelmesi gerekiyor.
Limon.
Limon mu sirke mi?
Hadi film başladı.
Biraz limon, biraz sirke.
Çok iyi. Ortayı buldum. Evet. Pelin Hanım.
Ben sirkeli demek istiyorum.
Ya, tamam.
Limon.
Limon mu? Sirke! Bana turşu olsun fark etmez. Bana turşu olsun.
Limon diyor zaten. Limon diyor.
Hayır, Adile Hanım limon diyor. Ben biliyorsun limon. Şeker. Şeker. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Taraftan turşucu var efendim. Turşucu alıyoruz.